Şimdi tabii diğer hastalıklarla, diğer durumlarla çok beraber oluyor. Mesela dikkat eksikliği, hiperaktivite bozuklukla beraberliği %70-75. Şimdi zaten bir çocuk hareketliydi. Devamlı dikkati azdı. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu videomuzu da seyredersiniz. Orada ne diyorduk mesela? Zaten çok konuşuyor, zaten kıpır kıpır, zaten hareketli, zaten dikkatini veremiyor. Buradakilerin hemen hepsi orada da var. Aradaki fark ne? Şimdi aradaki fark burada, yani bipolar hastalıkta, manik atakta kişinin normal halinden tamamen farklı bir durum olması. Yani kişi hareketliyse bile önceden buradaki hareketliliğin farklı olması lazım. Esas fark yaratacak şey ne? Duygu durumundaki fark. O coşma hali, o işte öfori dediğimiz müthiş bir böyle neşe hali. İşte o olacak ki ben bunun ayrı bir atak olduğunu anlayayım. Yoksa devamlı hareketli olan bir çocuk biraz daha öfkeli oldu, biraz daha bugünlerde birkaç gündür öfkeli diye buna tabii o zaman bir şekilde bipolar tanısı koyamayız. Bir de belirtilerin de dediğim gibi hemen hemen her gün, mesela bir haftaysa ve günün büyük kısmında olmasını istiyoruz ki böyle 2-3 tane davranış görüp ondan sonra buna da bipolar demeyeyim diye. Çünkü tedavisi çok farklı ve kısa sürede bir tedavisi de yok. Bunun uzun süre tedavisi olan ve yani böyle yan etkisi olabilecek ilaçlarla tedavisi olan bir bozukluk olduğu için tanıdan emin olmamız lazım. Şimdi peki bu dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olanlarla bipolar olanları ayıran özellikler var mı? Var. Mesela bir tanesi bu işte coşma hali, yükselme hali. Diğeri bu grandiozite dediğim kendi olağanüstü güven hali. Şimdi genelde bizim hiperaktivitesi olan çocuklarda hiç öyle bir hal yoktur. Hatta çoğunun böyle kendine güveni çok da iyi değildir. Ve bir de zaten kendine güveni varsa da gerçekçi bir kendine güveni olabilir. Buradaki biraz önce söylediğim gibi yani durduk yerde ben üniversite sınavında birinci olacağım diye ortaya çıkıyorsa bir çocuk ve aslında şimdiye kadar da hiçbir sınavdan, mesela matematik sınavından 50 alamamışsa o zaman tabii bu hiç mantıklı bir şey değil. Bu aşırı cinsellik de genellikle dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olanlarda görülmez. Düşünce uçuşması ve bir şekilde yani oradan oraya oradan oraya düşüncelerin atlaması yine görmediğiniz bir şey. Amaca yönelik davranışlarda artış ve uyku ihtiyacında azalma, bunlar da görünmez. Şimdi uyku ihtiyacında azalma ile uykusuzluğu tekrar söyleyeyim, karıştırmamak lazım. Bir tanesinde kişi uyumuyor. Mesela saat 5'e kadar uyumuyor. 5'e kadar devamlı diyorum ya işte Nobel alacağı konu üzerine çalışıyor. Yani dolayısıyla ve sabahta hiçbir yorgunluk olmadan devam ediyor. O yüzden de bunlara baktığımız zaman iki durumu birbirinden ayırt etmek mümkün. Şimdi dediğim gibi farklı sınıflama sistemleri farklı şeylere önem veriyorlar. Bizim için önemli olan şey ne? Sürenin uzunluğu, atağın ayrı bir atak olması ve mümkünse de o coşma halini görmemiz. Bunlar bir arada olursa daha rahat tanı koyuyoruz. Sadece öfke çok da yeterli değil. Peki çalışmalara baktığımız zaman bir sürü bizim sorunlarda olduğu gibi bu bipolar bozuklukta da diğer hastalıklarla beraber olduğunu görüyoruz. %70'inde dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu var. Neredeyse yarısında kaygı sorunları var. Yaklaşık neredeyse 50-80 arasında karşı olma, karşı gelme sorunları var. %20-40 arasında davranış sorunları var. Madde kullanımı var ki o da neredeyse 3'te 1'inde. Dolayısıyla böyle pek çok sorunla beraber olan bir durum.